İçerde büyük finale son iki bölüm.
Füsun teyzem sen misin?
Ben geldim eylem olmaz mı?
Ne işin var senin burada?
Anneme baktım. Annemi görmeye geldim.
Ne diyorsun, ne saçmalıyorsun sen? Kimmiş senin annen?
Ve sen ona Füsun teyze diyorsun. Komşu kızı.
O Füsun çocuklarına doyamayacak. Umuda ağız tadıyla sarılamayacak. Taş taş üstünde bırakmayacağız.
İçerde yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show TV'de.